Merhabalar değerli arkadaşlar. Mineraloji ve jeoloji uzmanı ben hocanız Hikmet Güldü. Değerli arkadaşlar, Ağrı'da oturuyorum. Yıllardır bu taşları size tanıtıyorum. Değerli arkadaşlar, doğaya çıkıyorsunuz, bir taş buluyorsunuz, seviniyorsunuz. Acaba o taşı elinize aldığınız zaman içerisinde o taşı siz ne şekilde böyle bir düşünceye giriyorsunuz? O taşı parasal açısından mı düşünüyorsunuz? Yoksa Allah yaratmış, ne güzel yaratmış, o mu aklınıza geliyor? Eğer sadece parası sizin aklınıza geliyorsa, Allah ne güzel yaratmış gibi bir cümle aklınızda yok ise demek ki sizin imanınız yoktur. Tevbe edin ve imana dönün, Allah'ı hatırlayın. Çünkü bu güzelliği yaratan Allah'tır. Bunun bir ustası var. Toprak altında da çıksın, gökte de düşsün. Ne olursa olsun beğendiğiniz bir taş varsa, bir cisim varsa Allah onu yaratmış, onun ustası Allah'tır. Değerli arkadaşlar, biz de bir taşı bulduğumuz zaman ilk etapta elimize alıyoruz, çeviriyoruz. Oy ne güzeldir diyoruz. Subhanallah, elhamdülillah, Allah ne güzel yaratmış diyoruz inşallah. Elimde bu görmüş olduğunuz taş bir yakut taşı değildir. Şeffaf değildir, opaktır, ışık geçirmez. Zeosit, zeosit taşıdır. Yani yakutun alt grubundan oluşan bir korondum mineralidir. Korondum. Değerli arkadaşlar, özellikle eğer siz Müslüman iseniz bu taşta Allah'ın güzelliklerini göreceksiniz. Aldıklarınız taşlardan Allah'ın büyüklüğünü zikir etmeniz lazım. Görmeniz lazım. Taşı alıyorsunuz ama parasını düşünüyorsunuz. Acaba kim yaratmış? Bu güzelliği ona kim vermiş? Onu düşünemiyorsanız cennet kapıları size kapalıdır. Demek ki siz Allah'ı tanımamışsınız. Bunun için toplayın taşlarınızı ama Allah'a şükür edin. Size bilgi veren insana da teşekkür edin. Eğer biz dünyada kal kalırsak, ömrümüz kifayet ederse, sene şu an iki bin yirmi dörttür. Ee, üç gün sonra iki bin yirmi beşe düşeceğiz. Aralık ayın yirmi sekizidir herhalde bugün. Aralık yirmi sekiz midir, yirmi dokuz mudur? Tam olarak bilmiyorum. yirmi beşe yarın öbür gün inşallah düşeceğiz. Sene iki bin yirmi beşe düşüyoruz.
Hala biz bu taşları anlatıyoruz. İnşallah ömrümüz kifayet ettiği kadarıyla anlatmaya çalışacağız. Ne olursanız olun, doğru olun, Allah'ı anın. Bulmuş olduklarınız taşlardan Allah'ın güzelliklerini keşfedin, idrak edin, düşünün, tefekkür edin ve toplayın taşlarınızı satmak için uğraşın, bilgi edinmeye çalışın. Bugün olmasa yarın illaki elinizdeki bir taş değerliyse illaki bir alıcısı çıkar ve illaki satma gibi bir şansınız olabilir. Ama Türkiye'de şu an yok. Bizi yönetenler, yöneticiler hep alıyorlar, çalıyorlar, yabancılara satıyorlar. Biz de onların gözlerine bakıyoruz. Amacımız insanlarımız öğrensin, kendi haklarını tanısınlar, bilsinler, peşine düşsünler, arasınlar, toplansınlar. Dilerim ki beni anladınız. sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numara benimdir. Ulaşmaya çalışarsanız size yardımcı olurum. Hem meteor göktaşları açısından hem de renkli şeffaf taşlar açısından size bilgi vermeye hazırım. İnşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Bizlere de dua edin. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.